Evet. O Dorukhan attı kanka, 600 tane çekiyorsun, çöpe atıyorsun.
Çöpe atıyorsun sonra gerek yok diyorsun.
Ama var ya ağızda bıraktığı tadı görme yani Tiyama baba.
Yok. Kanka bak ben ablam benim de ablamın Almanya'da tanıdığı var. O getiriyordu ablama 5 euro mu ne herhalde Almanya'da, 4 euro mu 5 euro mu ne? Elf var. 600 çekimlik ben onu içiyordum.
Yakışır baba yakışır.
İşte elf bar falan, elf barı içen adamlar bunu arıyor işte kanka.
Onu bilmiyorum. Ben yerim. Vergi getirmeyeceğim.
Adama yardım edemektik ya. Mal gibi oynuyormuş şu an. Dur kendime geleceğim.
Reset! Reset!
Helal lan.
Kanka T'de söyle de gireyim odaya.
Tamam hadi hadi gir gir.
Show me your S4.
Yani çok vuramadık da. Onlar 2'ye 1 nasıl Sen izledin mi baba orayı?
İzledim.
Nasıl tutamadı onlar 2v1?
Kylie'ye damage falan attılar. Çocuk çok oyaladı ya.
Pardon lan adamı düşürdüm amına koyayım. Yedik mesela orada ölürse yedik direkt. Insta yiyoruz mesela orada öldüğünde. Oğlum iki kişi tutuyorum ya.
Dorukhan kardeşim ne sen gönderiyorsun bana ondan bir tane bedava?
Bedava ha? İyiymiş.
Ha, ne oğlum o kadar taşıyor seni.
Bedavaya günahını vermeyeyim de tam amına koyayım.
Alan oldum peki 200'e, ben ona 200 lira vermezdim. Çok pahalı.
Alan oldu tabii oğlum.
Harbi mi?
Vallahi.
Ben hayatta vermezdim bu arada 200 lira.
Daha demin çok ucuz demiyordun göt.
Çok pahalı. Hayır çok pahalı. Kanka 600 çekim. Çekim başına neredeyse ufak matematik.
<laughs>
Yani oğlum manyak mısın? Çok pahalı geliyor. Ben 600 çekimliğe direkt para vermem. Ben ablam bana bedava getirdiği için içtim. Ben 600 çekimlik almam. 1,5 kalık da almam. Dorukhan'a bak ya, okulda illegal satış yapıyor. Aman aman aman.
<laughs>
Aman aman şimdi seni.
Amını sikeyim yapamadım.
Okulda ticaret yapıyor.
Adam baksana okulda illegal milletin ciğerlerine zararlı işler yapıyor ya.
Ama ticaret ya ticaret.
Ticaret var bende bir.
Tamam benim bu maçı tryhard oynamam lazım.
Tayfun'a sattı. Sen Tayfun'a satsana bundan. Tayfun alır.
Oğlum Tayfun çok uzakta göndereceğim ne edeceğim ne amına koyayım.
Ha. Ne olacak?
Ama işte 600 çekim işte. Daha ne istiyorsunuz ki?
600 çekim 2 gün bile sürmez. Sürer işte yani ben nargile içmesem benim için 2 gün bile sürmez 600 çekim. Ağız tiryakili bak. Boş olduğunda ağzına alıyorsun onu.
Vallahi baba ben onu bunu bilmem de.
Melih bile içiyor baba düşün.
Yani şöyle düşün baba. 600 çekim değil mi?
Evet.
Günde 20 defa çekeceksin. Bir ay idare edeceksin.
Tam boy.
Devir devir kıtlık zamanı kardeşim.
<laughs>
İdare zamanı. Anladın mı?
Sabah 10 tane
20'den fazlasını çekmeyeceksin.
Ya baba ben zaten gece böyle canım sıkıldığında 10 tane çektim.
öğlen 5 yok.
10 tane değil de belki daha da fazladır.
Baba 10 tane çekersen 2 ay idare edersin. Yani söyleyeyim.
Ama Dorukhan şimdi bir şey soracağım bunlarda. Ben mesela kanka çekiyorum 2 saniye. Bu bir çekim mi oluyor?
Kaç çekim oluyor?
Baba işte, istersen uzun çek, istersen kısa çek baba.
Tamam. Ben bir şey diyeceğim. Kanka. Ben şimdi bunu 3-4 saniye çektim dedim.
Nasıl çektiğin önemli.
Bir çekim diye mi gidiyor yoksa 2-3 çekim diye mi gidiyor? 3-4 saniye çeksen. Dorukhan.
Şu an başa fokus'tayım kanka dur.
Adam sana bunu mu açıklasın şimdi?
Fokusum.
Sen bu satıcısı oğlum. Ben müşteriyim soruyorum ama.
Ya
Senin gibi müşteri
Ben
almayacaksın kardeşim, oyalama.
olmaz olsun.
Almayacaksan oyalama kardeşim adamı.
alacağım kardeşim. İndirim yapacağım, alacağım 100 liraya onu.
100 liraya mı?
Ben sana vermem oğlum 100 lira, sen unut onu.
Ta abi cümle arkadaşız diyoruz. Böyle diyoruz var ya işte para insana nasıl işte ama gör gör. Tamam ben hadi almayacağım.
Ama şimdi tam 600 çekim garantili mi şimdi? O da var mesela.
Evet.
599'da kalırsa sıkıntı.
Ha, mesela ben nereden bileyim ikinci el olmadığını da paketimi ben mi niye koymayı biliyorum.
Ben sayarım mesela. Ben mesela bir tane çedere tablosu tutacağım mesela. Her çektiğinde bir çizgiye. Her çektiğinde bir çarpı, anladın mı?
Anladın mı?
O 600 olmazsa ama işte sıkıntı.
O zaman o gelirim oraya İstanbul'a.
<laughs> Abi ne diyor kardeşim ya? Neyse ben kahvaltıya gidiyorum.
Baba ben sana bir IBAN atacağım, 200 lira gönder de şunu alalım ya. Ortaklaşa içeriz.
<laughs> Şey mi diyorum baba?
Harbiden de harbi.
Günde o zaman şöyle bak.
Heh.
Bir ay 10 tane sen çekiyorsun. Bir ay 10 tane, geriye kalan 10 tane de ben çekiyorum. Nasıl?
Aynen öyle bak. Aynen öyle.
Maksat ağzımız tatlansın.
He. Lollipop yiyeceğim artık asi yakınlarından. Dorukhan bir şey diyeceğim. Bunu harbi ciddi söylüyorum. Ben mesela...
Kanka tamam onu konuşuruz şimdi başta mı konuşacak amına koyayım?
Tamam kanka özür dilerim. Allah belamı versin. Yok kanka.
Thanks for your help.
Ben gidiyorum.
Zaten şu an çok gerginim amına koyayım.
Özür dilerim.
Yok takımdan kişisel olarak bir şey isteyemiyorum ya.
Benim onların isteklerini yapmam gerekiyor.
Ben nargilemi yaptım. Diğer ele geleceğim. Oyundan bir çıkayım, diğer hesaba geçeyim. Oha Losmer'i 9 euro mu? Oğlum oha 9 euro ne?
İşte bir de biz kanka onu gümrükten falan getirtiyor. Sen bana diyorsun ki 100 liraya ver amına koyayım. Benim en az 200 liraya bak en az o da yani.
Kaç kişi sattın? Ve kutuda kaç tane var?
Kanka bir kutuda 10 tane var da ben tane satıyorum. Şu an ama kutuda satarım işte. Bir daha tam böyle bir patlamadık. Patlama moduna girmedik yani.
Sen bu işi yapacaksın, sen belli. Ya oğlum benim şey yapıyor, neydi onun ismi? Eski nargile şefim satıyordu. 7/24 WhatsApp şeyine görüyordum amına koyayım. Şey atıyor. Vape'lerimiz satılır 200 lira. Seninkinin kutusunun aynısı da markasını hatırlamıyorum.
Markası o değildir kanka. Bu Türkiye'de yok çünkü. Bulamazsın yani. Ya getiren vardır gene illaki.
Onu bilmiyorum.
Sadece ben getiriyorum demiyorum da.
O gün de hani görüp aynısını demiştim. Bundan ne alacağım amına koyayım? Nargile içiyorum zaten.
Hani sen zaten nargile içiyorsun da kanka bu taşınabilir ya, çok güzel oluyor ya.
Evet güzel bir şey zaten oğlum o. Ben bayağı hoşuma gitti, ben ablamdan aldım. Ben şey içtim. Yaban mersini ahududu içtim. Karpuz çilek içtim. Yaban mersini çok iyiydi. Tayfun ben random attım. Tayfun da bana şeyin sesini atıyor. Tayfun da 1.5K'lık falan Elfbar almış böyle gerizekalı 5-10 tane.
Kanka F-bar içenler bunun köpeği direkt soruyorlar bak. Ben sana Instagram'daki mesajları gösteririm maç bitince.
Harbi misin?
Aynen.
Ben bilmiyorum valla.
Elf bar gibi ama bu daha böyle aroması falan daha iyi.
Olabilir. Benim ablam da yan komşusu Almanya yemine gidiyor arada. Ablamlara getiriyordu. Ablamlara da oradan alışkanlık oldu. Ablamlar da para vermiyor aslında. Senin oda kaçtı?
27 1-1.
Birilerine gireceğim.
Gir.
Thanks for your help.
Ah 3 kişi bana sokmuştu. Gelseydi var ya sokardı hepsine ya.
Benim en altı oynamaya gelmiş.
Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Bir de kanka çekiyorsun ya, altında bir tane ışık yanıyor. Gece falan çok güzel oluyor ya.
Ha, o da güzel.
Bilmiyorum amına koyayım. Ben mi çok hype'landım da.
Ben onu gece içiyordum sadece. Nargile yapmıyorum gece. Millet üst kattaki ağlıyor amına koyayım şey diye. Çok ses çıkarıyorsun. Çok ses çıkarıyorsun diye. Ondan dolayı ben gece nargile içmiyorum. Geceleyin içiyordum onu. Bir de bu elektronik sigara gibi değil. Şey istediğin kadar çekebiliyorsun. Elektronik sigara da bir yerden sonra şey ısınıyor ya amına koyayım.
Evet. Kanka bir de o takıyorsun bir şeyler falan ediyorsun ya.
Çekemiyor.
Gereksiz amına koyayım. Elektronik sigara ben bir kere kullandım hayatımda da. İşte aromasını falan da uğraşıyorum uğraşıyorum. Bunda böyle değil.
Yok gereksiz. Ya güzel hoş da o da. Ya o şeyi ısınması problem. O ucu var ya.
Hı hı.
Aa, içtiğin yer.
Aynen.
Ben Gold'a geliyorum bu arada.
Tamam bekle. Dur bak daha.
He.